Merhabalar arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugünkü yeni test konuğumda Renault Clio. 4. nesil 1.5 dCi turbo dizel motoruyla Renault Clio bizim bugünkü konuğumuz oldu. Kaputun altında 90 beygir güç, 220 Nm tork üreten bir dizel motor var. 1.5 dCi tanıyoruz bu motoru zaten. Megane'dan, Symbol'den, çoğu Renault modellerinden ve başka Nissan, Mercedes gibi yerli motorlardan da tanıyoruz. Yani tutumlu bir motor, performanslı da bir motor. Olduğu kadar performanslı diyeyim en azından, öyle söyleyeyim. Çünkü çok ağım şahım verileri ve hızlanması yok. Ve otomatik ayrıca. Otomatik olması da büyük avantaj. Evet, şimdi ilk başta şöyle ışıkları yakalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi LED Pure Vision adı verilen, zaten araç yine ne oluyordu bu? İkon paket olduğu için LED farlar geliyor. Bakayım bir. Evet, aydınlatmalar da LED. Gerçekten başarılı ama sinyaller halojen maalesef. Onda yapacak bir şey yok. Tüm segment halojen zaten. Ve şurada da imza C şeklindeki ışıklarımız da gayet güzel bir şekilde yanarak gündüz güzel bir hava katıyor araca. Her zamanki gibi Renault'un büyük amblemi yine kaputun altının ortasında, panjurun ortasında yer alıyor. Şurada krom detaylar mevcut. Krom kaplamalar gelmiş burada. Sis farlarımız bulunuyor. Altta da şöyle bir hava çıkışı var ama işlevsel olmaması lazım. Onun dışında ön taraftan anlatacaklarım bu kadar. Ve en azından önden şık durduğunu söyleyebilirim. Araç 2017-2018 model olması lazım, yanlış bilmiyorsam. Bence güzel gözüküyor. En azından önden baktığım zaman şöyle aracın şöyle bir albenisi var. Ama tabii ki Joy ve Touch paketi düştüğünüz zaman da bu krom detayların ve LED farların işte gündüz beyaz farların gelmiyor olma işi de birazcık aracı kötü gösteriyor. En azından ikon paket kurtarıyor diyebiliriz. Şimdi yan profile geçelim. Size aracı yandan göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi şurada bakayım hemen kontrol ediyorum. 205 55 16 ölçülerinde güzel alaşım jantlarımız mevcut. Aracı güzel gösteriyor. Bunu almazsanız zaten biliyorsunuz kapaklı jantlar geliyor. O da aracı bence kötü gösteren detaylardan bir tanesi. Burada da bir çamurluk çıkmış bu arada. Neyse, onu yapacak bir şey yok. Şurada Güzel bir şekilde uzanan krom detay mevcut. Fakat üst taraf için bu düşünülmemiş. Sadece alt taraf için çekilmiş bu krom detay. Ama en azından aracı güzel göstermiş. Altta da var aynı zamanda. Görmüş olduğunuz gibi. Şu alt tarafı da göstereyim. Araca bir şıklık katmış. Rengi de bu arada çok güzel bu arada. Arabanın rengi gri de değil, böyle farklı bir renk yani. Tam gri de olduğu söylenemez. Ben biraz şaşırdım bu renkte. Çok büyük bir tahminim yok. Eğer biliyorsanız yorumlara yazarsanız ben de öğrenmiş olurum. Çünkü bence tam gri gözükmüyor. Gözlüğüm de var gerçi, gözlüğümü de çıkarayım da yani bana pek gri gelmedi. Vallahi bence gri değil ya. Neyse. Şimdi bagaja geçelim arkadaşlar. Bagajı anlatmaya, o aracı anlatmaya devam edelim. Arkadaşlar bagajı açtım. Şu anda videoya girmeyi unutmuşum. Her şeyi anlattım aslında. Şimdi tekrar <laughs> baştan anlatacağım. 300 litrelik bir alan var bagajımızda. Fakat kullanım alanı kare gibi değil, dikdörtgen gibi tasarlandığı için uzun dar gibi bir şey var aslında. Yani gerçekten öyle, çünkü skuterımı koyarken çok zorlandım. Görüyorsunuz şu an yanlamasını zor duruyor. Sokarken çok zorlandım. Fakat onun dışında şurada bir eşik var. Şuraya kadar falan geliyor. Eğer kırılacak eşyanız varsa aman buradan yavaş bırakın. Her an çünkü kırabilirsiniz. Bayağı bir alan var burada çünkü. Tam düz oturmuş. Yani çok sağlam olduğunu söyleyemeyeceğim. Aa, yukarıda bir kaplama da yok. Zaten pek kaplama yapan firmada da yok B segmenti için. Onun dışında alanımızda şurada bir tane solda halojen aydınlatma var. Onu göstereceğim zaten. Altta iki tane kanca var. Bir şey sabitlemek isterseniz eşyalarınızdan sonra sabitleyebilmek için kancalar var. Onun dışında anlatacak bir tane lastik tamir kiti var. Altta kriko var. Yedek lastik yok galiba. Göremedim. Onun dışında pek anlatacak bir şey yok gerçekten. Çünkü bagaj gerçekten çok kullanışlı olduğunu söyleyemeyeceğim. Yani 300 litre gözüküyor ama bence 300 litre bile değil yani. İBİZA bundan bana daha geniş geliyordu. Kendi İBİZA. Kendi İBİZA'm. Diğer İBİZA zaten daha genişti. Onun dışında pek anlatacak ben bir şey göremedim. Kapatmak için de şuradan. Kapak bayağı ağır arkadaşlar. Kapak çok ağır. Evet. Birazcık ağır. Şimdi arka koltuğa geçelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi şurada bir tane halojen aydınlatma mevcut. Şu kancalarda görmüş olduğunuz gibi şurada. Şurada bir tane de şurada var. Fakat çok da anlatacak zaten bir şey yok, görüyorsunuz. Arkadaşlar elektrik katlanır ayna var demişim. Şimdi açılacak. Evet, görmüş olduğunuz gibi. Şikayetim daha var arkadaşlar. Şu kapı kolu bence krom detay yapılabilirdi arka kapının kolu. Çünkü birazcık basit duruyor. Burada da görüyorsunuz zaten park sensörlerimiz de zaten mevcut. Evet, Clio'nun arka koltuklarına geldim. Bayağı da sıcak hava, terledim. O yüzden kusura bakmayın lütfen. Yani koltukları siyah yapısı sıcak olduğu zaman şuralar mesela elimi koyamıyorum. Çok sıcak. Ama rahat olduklarını söyleyebilirim. Hani bence koltuklar gayet başarılı. Rahatlık açısından güzel. Diz mesafesi de Yani şöyle 3-4 parmak girecek kadar bir mesafe var. Koltuğu tam bana göre de ayarlamadım. Koltuk açısı iyiydi ilk oturduğum zaman da çok ellemek istemedim. Çünkü alttaki o aparat çok hızlı kayıyordu. O yüzden ayar yapmakta zorlandım biraz. O yüzden pek ellemek istemedim. Arkada ceplerin olması gayet güzel. Cepler burada kaliteli. Ford Focus'taki cepler kadar kaliteli gerçekten. Bizde de biraz daha hafifti böyle. O yüzden bu cepleri olmasını güzel beğendim. Malzeme kalitesinde şöyle alt taraflar, alt tarafta zaten her taraf sert. Fakat şurada kolumu dayadığım yer, dirseğimin geldiği yer, yani şurası yumuşak yapılmış. Ibiza'da yoktu. Şurası da bir böyle bir efekt verilmiş ama buralarda yumuşak gibi duruyor ama aslında evet yumuşakmış burası, evet. Şaşırtıcı bir şekilde. Camlarımız elektrikli. Clio'larda <laughs> manuel cam kumandaları sunan modeller de hala var. Yeni nesil Clio'da da bu böyle Joy paketinde. Bu ikon paket olduğu için elektrikli cam var. Fakat tek dokunuşla inip kalkmıyor. Basılı tutmanız gerekiyor. Maalesef bu dezavantaj. İç döşeme bej olması güzel, başarılı. En azından koltukta siyah ama üst taraf bej olduğu için çok içiniz kararmıyor. Ama şurada kolunuzu tutamayacağınız tutamaklar var. Kol tutamakları var. Ford Focus'ta ve Ibiza'da yoktu bunlar. Ibiza'da var mıydı ya? Varsa buraya var diye yazarım. Unuttum şu an. Ford Focus'ta yoktu bu arada. Olması güzel. Buraya küçük baskı yapılmış. Buraya da bir şey giysiniz ya da başka bir şey sabitlemek için yapılmış. Kol dayama zaten yok. Tabii ki de beklemiyorum zaten. Havalandırma çıkışı da yok. Fakat şurada bir bardaklık yapılmış. Buraya bir bardak koyabilirsiniz. Kolçak da var burada. Onu zaten öne geçtiğim zaman söylerim. Onun dışında 5. koltuk kafalığımız var. Bence başarılı. Güzel. Kullanışlı. Kapatalım yine de. Evet, iniyor kendiliğinden, görüyorsunuz. Evet, indirdim. Şurada küçük alanlar var. Buraya içeceğinizi falan koyabilirsiniz. Ya da ıslak mendil, peçete vesaire bunları koyabilirsiniz. Ibiza'da yoktu. Arkada hoparlörler var. Çünkü evet, izofixler direkt açık. Buraya çocuk koltuğunu hemen sabitleyebilirsiniz. Evet, burada kapakları yok galiba ya da kırılmış mı bilmiyorum ama izofixler direkt oturtup sabitleyebilirsiniz. Arkada emniyet kemerleri zaten standart. Onu söylemeye gerek yok. Şimdi ön koltuğa geçelim ve size ön konsolu ve aracı anlatmaya devam edeyim. Evet arkadaşlar, şimdi Clio'nun ön kokpitine gelmiş bulunmaktayım. İlk söyleyeceğim, şunlar da kapı açık olduğu zaman her zaman yanıyor. Her zaman bunları hiçbir zaman çözemedik. İlk başta önce bir elektriği vereyim ben en iyisi. Çünkü biraz elektrik aksamından konuşmak istediğim şeyler var. Renault CAR sistemi zaten standart biliyorsunuz. Evet. Motoru çalıştırmadım. Zaten gerek yok. Önce tek dokunuşta iniyor, onu arkada söylediğim şey. Tek dokunuşta kalkıyor. Fakat diğer camlar için bunlar geçerli değil. Maalesef basılı tutmanız gerekiyor. Katlanır aynamız var. Görüyorsunuz katlanıyor.
Otomatiği de alabiliyorsunuz isterseniz. Yanmama, kapının kapanmamasını siz ayarlayabiliyorsunuz. Direksiyon sistemine geleyim. Şu an direksiyonu bir çevirmem lazım ama neyse öyle anlatayım. 3 kollu bir direksiyonumuz var. Bence gayet başarılı fakat malzemesi plastik, deri direksiyon gibi vesaire şeyler yok. Sıcak olduğu için hava tutamadım neredeyse direksiyonu. Alttan tutmak zorunda kaldım. Çok kötü. Elimde yandı biraz maalesef. O konuda yapacak bir şey yok. Şöyle güzel bir kolçağımız var. Çok içi boş tabii ki de. İçi kaplı ama çok küçük, bir alan var burada. Ibiza'dakine benzer bir kol dayama. Ama en azından iş görüyor mu? Görüyor. Frenimiz tabii ki manuel. Kusura bakmayın, video çekiyoruz. Evet, yine bir Egea vakası. Maalesef elektrik park freni yoktu maalesef. Zaten bu segmentte yeni yeni 2019-2020'den itibaren gelmeye başladı. Hız sabitleme tuşu yine burada. Yani Megane'da da buradaydı maalesef. Yani hiçbir zaman anlamıyorum ben bu tuşun neden burada olduğunu. Direksiyonda olmasını her zaman her zaman tercih ederim. Ibiza'da da far kumandalarının üstünde bir tuş var. Ona bastığınız zaman devreye giriyor. Devreden çıkıyor. O ortadaki tuştan ayarlıyorsunuz. Bence öyle olması daha iyiydi. Ama Clio'da da böyle maalesef yapacak bir şey yok. Malzeme kalitesine geleyim. Şu üst taraf yumuşak. Evet, yumuşak ya. Burası bakayım. Evet, burası sert fakat burası garip bir malzeme. Arkadaki koltukların cam kumandanın olduğu yerdeki malzemeyle aynı. Fakat burada biraz daha yumuşak. Burada sert. Evet, şurası sert, şurası sert. Evet, şurası yumuşak. Evet. Şu kolumu dayadığım yer, cam kumandalarının olduğu yer. Şu üst taraf da öyle. Yumuşak. Yani onun dışında zaten alt taraflar sert arkadaşlar. Torpido da öyle. Torpidoya bakalım. Evet, torpido da çok geniş değil. Işıklandırması var. Küçük bir ışıklandırması da var. Onun dışında şurada zaten start stop'la çalışıyor. Tuşa bastığınız zaman start stop devreye giriyor. Hemen otomatik ta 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 diye motor çalıştırıp gidiyorsunuz. Otomatik vitesimiz 6 ileri EDC şanzıman. Bu sefer 6 ileri. Megane'da 7 ileriydi. Güzel bir şanzıman. Çift kavramalı bir şanzıman. DSG kadar hızlı geçiriyor. Fakat düşüşlerde bir şöyle bir hopluyorsunuz. Çok küçük ama o fazla bir şey yok. Onun dışında şurada bir AUX girişimiz var. Şurada küçük bir alan var. Buraya telefonunuzu falan koyabilirsiniz. Güzel de bir alan. Evet, buraya bir telefon koyulabilir bence. Şurada bir şey var ama burası kapalı. Büyük ihtimal burada USB girişi falan var. Ama yok, açamadım. USB girişi burada bir tane var. Bir tane de AUX girişimiz var. Şurada iki tane bardaklık var. Fakat bardaklıkların yeri bence çok kötü. El freni çektiğiniz zaman, şu an motor çalışması için el freni bayağı sert, inmiyor. Şurada bir alan var. Buraya bozuk para falan atarsınız herhalde. Bardaklıkların yeri çok kötü. Yani içeceği almak isteseniz bayağı el freni de ince için bence çok iyi olmamış bardaklıkların yeri. Klima menfezlerinin yeri fena değil. Hemen üfletebilirsiniz buradan. Dijital klimamız mevcut. Gayet güzel. Dijital klimayı severiz.
Onun dışında anlatabileceğim, sol tarafta start stop'un tuşu var. Start stop'u açıp kapatabiliyorsunuz. Yakıt tüketimini bayağı düşürüyor zaten dizel olduğu için zaten az yakıyor. Bir de üstüne start stop eklenince zaten gayet iyi bir yakıt tüketimine ulaşıyorsunuz. Altta yine gözleriniz var. Buraya peçete, ıslak mendil gibi şeylerinizi koyabilirsiniz. İçi kaplı değil ama yapacak bir şey yok ona. Onun dışında dikiz aynaların üstüne sinyallerimiz var. LED olarak yanıyorlar gayet güzel bir şekilde. Dörtlü tuşumuz. Evet, sonunda Megane'daki ses bunda yok. Zaten Clio'da onun olmasını beklemiyordum ama Megane'daki ses beni çok tilt ediyor. Gerçekten çok kötü yani. Bu zamana kullandığım Renault modellerin çoğunda o ses vardı. Robot gibi robot gibi ses çıkarıyordu. O yüzden ben pek beğenmiyordum. Şu güzel bir aynamız var. Elektrokrom değil, kararmıyor diye biliyorum. Öyle bir şey varsa da buraya yazarım, not bırakırım. Kapı kilit tuşumuz burada zaten güzel bir şekilde. Şimdi multimedya'ya geleceğim. Multimedya'yı kamerayı alıp önünde göstereceğim. Çünkü açıdan dolayı kamerayı göremeyebilirsiniz. O yüzden şimdi açıyı değiştireceğim. Size anlatımıma öyle devam edeceğim. Evet arkadaşlar, anahtarsız giriş nedense devreye girmiyor. Şurada mekanizma var fakat basmama rağmen hiçbir tepki yok. Bakın. Evet. Hiçbir tepki yok görmüş olduğunuz gibi. Bu bir sorun olabilir. Evet arkadaşlar, şimdi multimedyanın olduğu yere geldim. Şöyle ayarları tıkladığım zaman evet, birazcık geç alıyor nedense. Ekran sıcaktan dolayı da olabilir. Evet, almıyor zaten neredeyse. Bluetooth sistemi. Sistemden buradan bazı ayarları yapabiliyorsunuz. Home to Home'a geri gidelim. Çok da yapılacak bir şey gibi yok gibi görünüyor zaten. Burada Eco sürüşünüzle ilgili puanlandırma yapıyor size. Rehberlik yapıyor. İşte şu vites düşür, gaza çok basma gibi tarz şeyleri size ayarlamaya çalışıyor. Fakat evet, sıcak ha. Evet, şimdi devam edelim. Evet, hiçbir şey yok neredeyse arkadaşlar. Klima bilgisi, arka plan, harita modu, engel algılama, ses. Evet arkadaşlar, neredeyse multimedyada anlatacak pek bir şey yok. Radyoya bir gidelim. Ses ayarlarını göstermeye çalışayım size. Yani çok ses için çok başarılı olduğunu söylemeyeceğim. 4 hoparlör, yine 2 tweeter var. Maalesef çok anlatacak bir şey yok. Koltukların yapısı, şurada yükseklik ayarımız zaten var görüyorsunuz. Fakat bu yan taraf için mevcut değil maalesef. Keşke olsa daha iyi olabilirdi. İşte şöyle ayar yapabiliyorsunuz. Ben çok fazla bozmak istemediğim için yapmayacağım. Fakat bel ayarı yapılacak yeri göremedim. Galiba yok. Fakat koltukların yan açıları hiç fena sayılmaz. Bir B segment için hiç fena sayılmaz. Sarış olarak çok da başarılı değil ama koltuklar bence rahat. Kafalıklar rahat. Sürüş pozisyonu ben böyle şu an yola çıkabilirim. Bence koltuklar hiç fena değil. Fakat Ibiza'da sanki biraz daha rahat mıydı? Rahat mıydı ya sence? Değil miydi? Rahattı bence ya. Evet, bunu tartışmayı ben yorumlarda size bırakıyorum. Evet, şimdi yola çıkalım artık. Yola çıkma zamanı geldi. Sürüşe başlayalım. Evet arkadaşlar.
Evet, video biraz sallanıyor biliyorum. Bu açıyı denemek için yaptım arkadaşlar. Bakalım nasıl bir sonuç verecek diye. Fakat çok başarılı olduğunu da söyleyemeyeceğim. Çünkü sallantı bayağı var. Ben şu an buradan görebiliyorum. Evet, Clio'nun incelemesine başladık. Zaten sürüş esnasında bilgilerden bahsedeceğim. Fakat birazdan açımı değiştireceğim. Çünkü bu açıyı çok çekim için başarılı bulmadım. Sadece denemek amaçlı bu açıyı veriyorum. Fakat fikriniz ve öneriniz olursa da bu açıyla ilgili yorumlara yazarsanız memnun olurum. Çünkü bu açıyla da farklı birkaç açı yapmak istiyorum gerçekten. POV da çok hoşuma gidiyor fakat o kamera kafamda pek rahat edemiyorum <laughs> sürerken. Şunu da kapatalım. Evet, şimdi bir yerde zaten sakin bir yerde durduğum zaman açımı hemen değiştireceğim. Çok sıcak arkadaşlar. Start stop'u devreye girdi bu arada, bakın. Evet, bu arada ben şurada sağa çekeyim ve açımı düzelteyim. Evet arkadaşlar, ben hazırım. Şöyle açımı daha iyice ayarladım ve sürüşe başlıyorum. Şöyle dörtlümüzü kapatalım. Şöyle ışıklardan araba geliyor şu an. Kickdown'u vereceğim direkt. Evet, hem de bir 0-100 yapmış olacağız neredeyse de, gerçi transit var. Evet, motordan bahsedeyim. 1.5 dCi turbo dizel 4 silindirli bir motorumuz. 90 beygir güç, 220 Nm tork üretiyor. 0-100'ü 12.9 saniye arkadaşlar. Maksimum hızı da 176 mı 174 mü öyle bir hız katalogda belirtiliyor. Torku düşük devirlerde veriyor zaten motor. O yüzden buraya bilgileri zaten vereceğim. Çok fazla ezberleyemedim çünkü bilgileri. Aracın genel görüş ve boyutlarından bahsedecek olursak da bu arada görüyorsunuz şu anda şöyle ben bir yana atayım. Evet, manuel kullanım modu da var. EDC vitesi sola çektiğiniz zaman manuel olarak da kullanabiliyorsunuz. Şöyle biraz vitesi büyüteyim ben.
Büyüttüm. Evet, şu anda 6. vitesteyiz. 2000 devirde 100, hatta %99 yapıyor arkadaşlar. Evet, görüyorsunuz zaten şu an kadranda. Görebiliyorsanız. Yani 6 ileri otomatik bir vites için bence biraz daha iyi olabilirdi. Ama gücümüz de çok fazla olmadığı için böyle uygun görülmüş. Şöyle sağa çekelim, motor kendi büyütsün. Evet, rüzgar sesi görüyorsunuz 110'dan itibaren zaten gelmeye başlamıştı. 100-110 civarında. Şu an 140'ta çok fena geliyor. Şu an videoda pek anlaşılmıyor da olabilir ama bence bayağı geliyor şu an. Şu an 160. Motorun bayağı kapasitesi var ama yollar şu an çok kalabalık. Fazla zorlamak istemiyorum ben de. Şöyle kendimi sağa atarsam. Buraya bir motor devirin gücü ne zaman geldi, torkun ne zaman gücün geldi buraya bırakacağım zaten. Buradan detaylı bilgiyi zaten alabilirsiniz. Boyutlardan hemen geri döneyim boyutlara. 4 metre çok az farkla geçiyor. 4051 milimetre olması lazım. Yanlış biliyorsam da buraya hemen düzelteceğim zaten. Ağırlık olarak da 1200 kiloya yakın bir ağırlıktaydı. Yani bu segmentte dizel otomatikte hemen hemen eşit bu tarz ağırlıklarda olduğunu söyleyebilirim. 1100-1200 kilo aralıklarında zaten ağırlıklar bu tarz yönde ilerliyor. Fakat boyutları da zaten bayanları da kullanıma çok itiyor. Bayanların çok kullandığını görüyorum ben Clio'yu. Herkese hitap edebiliyor bence bu araba. İBİZA gibi, Polo gibi herkese hitap edebiliyor bu tarz B segment araçlar. Clio bence güzel bir araba. Evet, şimdi geldiğimiz yola yine geri döneceğiz biliyorsunuz. Her zamanki rotamızda. Evet, yine geldiğimiz yola dönüyoruz şimdi. Görüyorsunuz benzinli Megane'da EDC hemen alıyordu. Fakat burada biraz daha gecikme var. Ama bu kadar da olur zaten. Yani performans aracı değil sonuçta. Evet, yollar bayağı kalabalık arkadaşlar. O yüzden çok fazla hızlanamıyorum. Önüme ne zaman bir Egea çıksa korkuyorum arkadaşlar. Çünkü dünkü yayınladığım videoda Egea ısrarla sol şeride bırakmamıştı. Yavaş gitmesine rağmen.
Egea'ların birazcık sol şerit şeyi var galiba. İlgileri var galiba. Fakat gitmemelerine rağmen sol şeridi bırakmıyorlar. Evet, yani 110 şu an yokuştayız biraz. 110'da bile bence hiç fena değil gaz tepkimesi. Şöyle bakıyorum. Hemen vites küçültüyor. Şöyle hatta sola çekeyim. Kaçıncı viteste hemen bakayım. Evet bakın 6'dan hemen 4'e çekiyor arkadaşlar. Evet, telefonda ilgileniyormuş arkadaş. Gidemiyorsan yolunu vereceksin. Motorcu abimize de yolumuzu verdik. Evet, 120'de de hemen bakıyorum. Arkadaşlar 2500 devir civarına çok yakın. 120'de. 3000 devirde de büyük ihtimal bu hız 140'lara yakın falan olacaktır. Şurada basabiliyorsam biraz bakmaya çalışayım ben. Evet. 2900 devir civarına geliyor arkadaşlar. Test ettik. Hemen daha da hızlanamayacağım artık. Zaten döneceğim buradan. Yani devir oranları fena değil fakat daha iyi de olabilirdi. Öyle söyleyebilirim. Şu birazcık yağmur sensörümüz ve far sensörümüz de zaten mevcut bu arada. Onu da söylemediysem hemen buradan hatırlatayım. Far yükseklik ayarlarını zaten buradan yapıyoruz. Onun dışında başka anlatacak bir şey kalmadı zaten. Şunu geçelim. Evet, sonuca gelelim. Clio sürüş olarak da fena değil. Yakıt tüketimi olarak da hiç fena değil. Bence Clio alınası bir araba. Tasarımı da herkese hitap ediyor. Malzeme kaliteleri de hiç fena sayılmaz. Kullanışlık özellikleri de var. Start stop katlanır aynası var. Otomatik farı var. LED farları var. LED gündüz sürüş farları var. Dijital kliması var. Otomatik vites, start stop, anahtarsız giriş çalışıyor. Anahtarsız giriş bu arada biraz garip çalışıyor. Hatta çalışmıyor. Ben çalıştırmayı başaramadım. Çalıştırabiliyorsam onu da zaten söyleyeceğim. Fakat çalıştıramadım. Bayağı denedim ben. Videoya buraya gireceğim bu arada zaten. Zaten görürsünüz siz de. Şimdi biraz ana caddeye gireceğim buradan. Biraz sakin gideceğim. Hem de son sözlerimi yavaş yavaş giderken söylemek istiyorum. Yani ben olsam bu arabanın benzinlisi alırım. 0.9 TCE turbo benzinli bir motoru var. 90 beygir yine ve torku sadece 140'a düşüyor. Fakat benzinli motor. Daha yüksek devirlerde hızlı devir çeviriyorsunuz ve daha fazla hız yapıyorsunuz. Son hızı da zaten bundan daha fazla. 180-190 civarlarında bir hız olması lazım. Onu da zaten buraya belirtelim. Benzinli motorlar hem daha sessiz çalışıyor hem bakımları daha ucuz. Alırken de daha ucuz. Buyurun. Yani ben olsam benzinli motoru her zaman tercih ederim.
Ama derseniz de dizeli hiç mi sevmiyorsun? Dizeli tabii ki seviyorum. 2 litrelik, 3 litrelik dizel motor olursa zaten tadından yenmez. <laughs> Ama tabii ki ülkemizin vergi muhabbetleri olduğu için ve fiyatların da döviz kuruna bağlı olmasından dolayı maalesef yüksek motorlu, yüksek hacimli motorların kullanımı pek ülkemizde mümkün olmuyor. Kullananlara tabii ki saygım var. Ödeyebiliyorlarsa vergilerini zaten hiçbir sıkıntı yok. Fakat bu kadar yüksek vergi vermek de bana pek mantıklı gelmiyor. O yüzden ben yüksek hacimli dizel motor ya da benzinli motor pek tercih etmem. En azından bu ülkede tercih etmem. Evet, yollar bayağı sarsıntılı. Bu arada süspansiyon konforunu test ediyoruz ufaktan. Bu arada hiç bahsetmemiş olabilirim arkadaşlar. Torsiyon tabii ki arka. Zaten bağımsız süspansiyon beklemek çok mantıksız olur. Şöyle ben geçeyim. Arkadaşlar pelet panik yapmasın. Evet, bu arada stop etti zaten. Kalkamadı. Evet, şimdi kalktı. Bağımsız süspansiyon bekleme çok doğru değil. Çok sakin sürüşlerde hiçbir sıkıntı yok. Fakat agresif sürüşlerde ve hızlı sürüşlerde viraj kasacaksanız bence Clio bakacağınız araç tabii ki de değil. B segmentinin hiçbir araç değil zaten. Fakat burada Polo, İBİZA, Fabia gibi belki ya da Fiesta'yı da örnek verebilirim. Fiesta zaten burada başı çekecek. Biraz daha iyi viraj performansları var ama çok da yüksek bir yol tutuş performansınız, yol tutuş, viraj kasmak gibi dertleriniz olmasın. Zaten çok iyi yol tutan araçlarda sayılmaz. Fakat limitlerde zaten başarılı araçlar. Bunların testleri yapılarak zaten yola çıkıyor bu arabalar. O yüzden kafanıza soru işareti oluşmasın. Gidişiyle, yakıt tüketimiyle, sunduğu malzeme kalitesiyle, sunduğu donanımlarıyla bence Clio ikon paketiyle tabii ki ikon paketiyle bence övgüyü hak ediyor. Bu nesliyle, dördüncü nesliyle. Fakat Touch paket ya da Joy paket alırsanız tabii ki bunların neredeyse çoğu gelmiyor zaten. O yüzden aracı aldığınız pakete göre yorumlamanız gerekiyor. Burada şimdi ben boş Polo'yla bu dolu Clio'yu karşılaştırmak tabii ki de mantıklı değil. Çünkü çoğu sayfalarda görüyoruz işte bütün arabaları övüyorlar vesaire vesaire. Bu arada bir park yeri buldum, ben buraya park edeyim ve videoyu da burada bitireyim. Clio incelemesinden de böyleydi. Eğer gerçekten bir dizel otomatik Clio bakıyorsanız bu dördüncü nesil hiç fena durmuyor. Üçüncü nesilde, ikinci nesilde de otomatik dizeller var mı tam bilmiyorum. Üçüncü nesilde olması lazım fakat ikinci nesilde tabii tasarımdan dolayı çok fazla bir beklentiniz olmasın. Fakat dördüncü nesil bence hiç fena durmuyor. Beşinci nesilde de zaten bu motorun 115 beygirlik versiyonu geldi. Bu motor 90 beygir. 115 beygirde zaten bayağı yürüyor o motor. Megane'dan da falan biliyoruz o motoru. Bence B segmentinde dizel otomatik sunan en iyi firmalardan, en iyi araçlardan biri Clio ve Renault grubu diyeyim en azından. Çünkü dizel otomatik sunan Volkswagen grubu artık şu an dizel otomatik sunmuyor diye biliyorum B segmentinde. Ford'da otomatik TDCİ EcoBlue motor var fakat gücü biraz düşük. Veya şanzıman da biraz sorunlu, öyle söylüyorlar. O yüzden bence şu an bu grubun en başarısı Clio olduğunu söyleyebilirim en azından.
Fakat peki alınır mı? İkinci el olarak bile alınır mı? Bence alınır. Hem piyasası iyi, hem alıp satmak kolay, hem de fazla fiyat düşüşü ve fiyat artışı hemen hemen o bir anda olmuyor. O yüzden pazarda iyi bir yer olduğunu söyleyebilirim Clio'nun. Tasarımı da herkese hitap ettiği için bayana da hitap ediyor, gence de hitap ediyor, orta yaşlı kesime de hitap ediyor. Neden? Orta yaşlı insanlar neden biniyor bu arabaya? Az yakıyor diye. Genç neden biniyor? Hem güzel gözüküyor hem de az yakıyor, çok kaçıyor diye. Bayan neden biniyor? Küçük olduğu için park etmesi kolay vesaire, bu tarz şeylerden dolayı insanlar tercih ediyor. Ben olsam tercih eder miydim? Ben olsam tabii ki de benzinlisini tercih ederdim. TC 1.3 TC motorda var, 1.0 TC motorda var. Ben artık dizele pek ısına yavaş yavaş artık dizelden soğumaya başladım. O gırgırı ve gürültülü motor teknolojisi olduğundan dolayı ben benzinli motorları artık daha çok tercih ediyorum. Fakat Ford Focus kullanıcısı olarak da motor iyi yürüyor. Yani şimdi hakkını da verelim. Dizel motorlar düşük devirden bir anda bütün gücü verdiği için çok fazla hızlı bir şekilde atiklenebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, yorumlarınızı ve önerinizi mutlaka bekliyorum. Şikayetleriniz olursa da mail adresimden, Instagram'dan ya da YouTube yorumlarından ulaşırsanız çok memnun olurum. Bu incelemeden de bu kadardı. Farklı incelemeler için de kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Bunlar benim için çok önemli. Bir sonraki video konusunda tam bir fikrim yok. Ege'ye düşünüyorum. Şu an ayarlamaya çalışıyorum hala, biliyorsunuz. Fakat ortaya bir araba da sıkıştırabilirim. Şu an o proje aşamasında daha konuştuğum bir iki yer var. İnşallah onu ayarlayabilirsem farklı içeriklerle karşınızda olacağım. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Bu zor günlerde, sıcak ve koronalı günlerde kendinize çok dikkat edin. İyi günler.